Selamünaleyküm. İftar masasında iken bulunduğum yerdeki camiden iki dakika önce ezan okundu. Okununca e, oruca kaza gerekir mi? Evde hanımla teravih namazımı eşimle cemaatle kılabilir miyim demiş. Evet.
Ezan okununca bir şey gerekmez de bir şey <laughs> yediyse
E onu kastediyor herhalde kardeşimiz. <laughs>
ezan isterse beş dakika önce okunsun. Biz vaktinde yemişsek, iftar yapmışsak bir sıkıntı yok.
Evet, yani vaktinde.
Ama o ezana uyarak şayet e, bozmuşsak kaza gerekecek.
Şimdi e, şunu da karıştıran kardeşlerimiz var. Mesela vakit girdiyse illa bize hadi yiyin diye ezan sesi duymamız gerekmiyor.
İsterse ezan geçsin. Evet, gerek tabii tabii tabii.
E, olay bitmiştir.
Evet.
Ama tabii ki vakit girmemişse kaza gerekir mi hocam?
Şimdi burada biz uygulamamız şöyle. Yani biz mutlaka artık Cenab-ı Hakk'a hamdolsun çok imkanlar var. Yani eskiden saat bile yoktu yani. Saat bile yoktu. Gölgeyle, güneşle bu işler tespit ediliyordu yani. E şimdi elhamdülillah her şey var. Dolayısıyla kul e, bir noktada değil de birkaç noktadan işi takip ederse birisinde belki bir hata olabilir. Yani hata olabilir ama diğer taraftan bunu tasih edecek imkan var.
Elhamdülillah.
Biraz hassas olmak gerekiyor yani.